Kolay gelsin. Gündüzlü köyünde bir imalathane. Ne var bunda demeyin. Diyecek bir şey yok. Şu var. Bir, köyde koca bir imalathane. İki, dünyaca ünlü bir marka. Ama hakikaten çok önemli, çok büyük bir marka. Bütün dünyaya gidiyor. Nerede yapılıyor? İnegöl Gündüzlü köyünde. Ya, ya işte. Budur. Kolay gelsin cümleten. Nasılsınız?
Evet, sağ, sağ olun.
Geçmiş olsun. Bey'le bir alakası var mı olayın?
Hayır, hiç alakası yok.
Nasıl oldu? Sorması ayıp olmazsa.
Düştüm. Düştüm.
Düştünüz. Eşiniz ne yaptı? Ah canım ah.
Eşim hemen kaldırdı. <laughs> Götürdü acile.
Sonra?
Sonra dikiş attılar.
Neyin tartışmasını yapıyordunuz da? Ben sana sorarım diye oldu.
Yok, öyle bir şey olmadı.
İnsan çünkü evde sinirle düşer.
O düştüğüm an eve geldi zaten.
Gidişin olsun da görüşüm gibi bir tartışma gibi bir şey miydi?
Evet. <laughs> Öyle oldu.
Efendim? Evet.
Sonra.
Hanımlar beylerinizle kavga etmeyin. Olan gene size oluyor. Mamafi beyler evde başta kendim tartışmanın dozunu iyi ayarlayın. Ya ne diyorsun be? Ya! Deyince olan çatladanak ellere, gözlere, kulaklara, işte vücudun değişik yerlerine oluyor. Tartışmayı belli bir noktada tutamıyor musunuz?
Tutulmuyor bazen.
Tutulmuyor. Bayağı hararetli bir tartışmaydı.
Öyle olmadı ama hadi öyle oldu.
Defol git derken işte hani denilir ya Allah'ın sopası yok diye.
Evet.
Özellikle haksızsanız ne olur eşinize sesinizi yükseltmeyin. Yoksa ceza çok uzun maalesef ve maalesef kalmıyor. Burada ne imal ediyorsunuz?
Burada perde üzerine, kumaş üzerine. Kumaş üzerine yani dış şebekeye.
Ne zaman açıldı burası?
Hemen hemen bir ay olandı. Ayın beşinde başladık.
Bir ay. Bir ay önce ne yapıyordunuz siz? Ne iş yapıyordunuz?
Kıra gidiyorduk evde, ev işleriyle.
Şimdi
Şimdi buradayız artık.
daha iyi, daha sağlıklı bir ortam.
Daha iyi. Ha, daha sağlıklı. Daha güzel yani.
Parası var.
Parası da var.
Güneş yok, yağmur yok, çamur yok.
Güneş yok. Yağmur da yok. Güneş yok. Hiçbiri yok.
Peki kim ön ayak oldu bu işletme?
Burası da muhtarımız öncelikle. Ayşe Bey'in sayesinde, muhtarımızın sayesinde.
Ya.
Evet.
Bir muhtar koca köye istihdam sağlar mı? Sağlar.
Sağlıyor.
İşsizliği nasıl çözeceğiz? Ahan da böyle büyüyeceğiz. İnşallah böyle insanın morali düzeliyor. Üstelik gencecik kızlar iyi kötü çeyiz parası, ekmek parası kazanıyorlar. Biz ısrarla kaçanları kovalayacağız ki neden kaçıyorlar diye. Durun! Dur!
Evet. İsim?
İsmim Gülnaz. Gülnaz.
Gülnaz. Neden kaçıyordunuz?
Ya utanıyoruz.
Utanıyor çünkü kumaşı yanlış kesmiş. Sen kalk beş metrelik canım kumaşı doğra. Ne zaman başladınız buraya?
Ben de altı gün oldu başlayalı.
Hayırlı uğurlu olsun. Henüz haftası bile dolmamış.
Sağ olun.
Öğrendiniz mi işi? İnşallah.
Öğrendik.
Yaş?
on altı.
on altı. Okul durumları?
Kız meslekte okuyorum, iyi.
Sakız'da biraz. Komple, komple, komple. Bu ne havadır böyle?
Ay çok sıcak. <laughs> Evet.
Bir yönetici durumu var. Zaten belli, direkt belli. Ne oldu o perdelerin durumu? Efendim? Ne zamandır yöneticilik yapıyorsunuz?
Bir aydır.
Bir aydır. Sizin meslek, görev?
Şefim burada.
Şefsiniz.
Evet.
Ne öğretiyorsunuz şefim?
Perde üretiyoruz.
Ne öğretiyorsunuz?
He. Ne öğretiyoruz? Ee, kesimi öğrettik, katlamayı öğrettik, paketi öğretiyoruz.
Bir de inşallah bunlara çeyiz yapmayı öğretirseniz hayırlı bir iş yapmış olacaksınız inşallah.
Tabii. Tabii. Ama onlar gider.
Kaç kişi çalışıyor?
Şu an on yedi kişi.
Artacak mı sayı?
Evet, yirmiyi düşünüyoruz. yirmi, yirmi beş.
İnşallah. İnşallah. Fason bu büyük bir firmaya.
Evet.
Vallahi değişen bir tek şey etiket. Mamul aynı mal. Bunu üreten biziz. Adam bunu alıyor. Bu kadar. Nasıl yapıyorsa yaptığı iş bu. Bu. Bunu az bir düşünmek lazım diye düşünüyorum markalaşma konusunda. Allah kolaylık versin. Kolay gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.